Benzinlikte benzinlikte. Temiz. Temiz.
Let's go.
Kimse yok.
Gelirler gelirler, saçmalama.
Vallahi yok.
Bakıyorum.
Bak bakalım.
Oo, şuraya bir squad indi.
Oo, mini var bende.
Şuraya da bir squad indi.
Silah yok.
Oynarım her türlü.
Kiliseye de bir squad indi.
Geliyorum.
Tamam cidden bir squad varmış burada. Demeyecek ki uydurdum ama.
<laughs> Eren hoş geldin kardeşim.
Bir tık. Ha, yaklaştınız. Okey.
Girdim.
Tabii tabii sen rahat ol ya. Bu saatten sonra R yok.
Sağımızda mı?
Üstü aşağı atladı galiba.
Sağda ayak sesi. Aşağı atladı.
Aynen aynen aynen, burada var. Burada var.
Önümde gidiyor.
Bu gitti.
Ben tepede biri var mı diye bakacağım bir saniye.
Burada da var birileri.
Burada bir kişiymiş be. Dönün gelin gelin.
O bir.
Lan diğer adam çıktı.
Sen ne yapan
Yanımda var.
LPG mi?
Tamam ya.
Ne yapayım ben?
Kar 98 var.
Nerede? Alıyorum onu.
M7 var.
Alır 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 alır. Emülatördeyken oynuyor.
M16 bırakıyorum buraya.
Acele loot'tan şu ileride araba vardı zaten. Getirip.
Daha var mı bu düşman?
No.
Burada bir şey yok gibi ya.
Aha. Hadi hadi yürü.
SLR var burada. Scope olan var mı? Kar 98'e 4 gibi.
Max 3 verebilirim max.
Okey alırım onu. Bu arada M4 Scar falan alırım. Bizonum var.
Ben de Scarel var,
Gel.
İki şey var.
bırakırım sana istersen.
İki zırh var burada.
Doch gel alsana gel.
Tamam.
Yok silahım yokken sana M4 bıraktım buraya.
Yapma yok mu, yok yok, kabul edemem böyle şeyler.
Ha bak burada. Tabii tabii.
Yok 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 yok
<laughs> Gel al.
Bir kabul etmiyor.
yok yok edemem.
Anında alır.
Yok.
Yok, yok.
Yok, kabul etmem.
Loot konusuna devran bir tık hassastır ona göre.
Nereye gidiyorsun be Doch? Karıştırdın beni. <laughs> Gelsene.
Yok götürmüyor. Yok almayacağım. Bizoncuyum ben ya.
Gel ya gel sen şuna gel.
Ha, yok ben. Ananı avradını.
Yanıma düştü ha.
Galiba ben öleceğim bilin. Hissettim bana.
Doch gel ben DP buldum. Gel gel tamam gel gel. DP buldum ben.
Tamam geliyorum o zaman. Bu red zone bana düşmeden devrana gidebilir miyim acaba?
Gelin gelin ya gelin ne olacak?
Araba yok bunda.
Oturdum üstüne Eren.
Tamam.
Ben de arkandan geldiydim. Belki araba buluruk diye ama.
Ben biraz
Var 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 var. Bir tane spawn oldu araba önüme.
Tamam.
Burada Toki'de duranı görmedim ben ya. Sukula bildiğin 2-3 takım falan attılar burada. İlk başta eğer uçak oradan geçerse. Rozhok'ta kesinlikle takımlar oluyor. Önce Sukul bakacağım. Sonra Rozhok, ondan sonra Toki bakarım. Var mı takım?
Kastı gibi ama.
Görmüyorum.
Kastı biraz ama.
Aa, önümüzde koşuyor.
Evet. Neredesin?
Tamam. Tamam.
Gerçek adam ha bu arada.
Aynen.
Aa bak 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 bak.
Bak bak. Tamam.
Ne oluyor be?
Dur burada.
Ben niçin arabadan
Şu evde,
Bir tane daha var.
düştüm?
şu evde, şu evde.
Tamam.
Ben arabadan düştüm be gençler, kusura bakmayın.
Durmayacağım böyle durumlarda. Diğer adamlar çıksın ortaya diye.
4x taktım.
4x aldım bro sen.
Tamam. Ben.
Şey var mı be gençler? Kitçik var mı kitçik?
Kit mi? Hemen bakayım abi.
Bende var bro. Attım arabanın kenarına.
Bir tane attım buraya. Ben de attım bir tane.
Ben de
5 tane de bandaj attım. Bu arada Nova'dan flare gancık.
İyi olur.
Köprü pususu coming soon mu yoksa basıyor muyuz?
Bence basalım çünkü zaten alan gerçekten gelmeyecekler
Hayır
Tamam.
bura.
basarsak daha tatlı ya.
Okey.
Da skopum yok benim. Söyleyeyim, yakın fight'tayım yani.
Ben 3x verebilirim ben de.
3 atarım. El olmadı.
Ben no scope oynarım çünkü.
de aynı var. Lazer var. Araba var ha.
LOL kanalını açmayı nerede?
Galiba köprünün ilerisinde hala araba var, renderlamadı bende. Yok yok.
Direkt alayım yoksa bekleyelim. Siz bilirsiniz.
Direkt al bence. Kastı bayağı.
Eminsin.
Aa, araba gidiyor sağdan 145'ten araba gidiyor oraya bak.
Airdrop'ta da bir yere olabilir. Ha evet.
Pardon, ses açıyordum, pardon. O zaman ben bunları arkalayayım, bunlar
Tepede.
Aynen aynen tepeden git.
tepede durayak.
Onlar da bastı.
Yok, onlar durayaktır büyük ihtimalle bir yerde.
Aynen öyle bastı onlar da galiba.
Daha
Yani
Gel gel abi.
ilerlediler.
giderler. Dur. Oo çok
Durdular.
Durdular oraya.
güzel durdu ara.
Onlara basıyorum direkt.
Durdu. Bas.
Bas bas bas. Yuhuu!
Ben dönüyorum. Tamam, bunlara dönüyorum, bunlara dönüyorum. Yan gideceğim, yan gideceğim.
Nerede be? Bir dakika.
Niye durdun?
Hop bir dakika, ben Enver'i alıyorum.
Ulan basacağız diye ilerlediydim. İçeride aynen.
Aslanım zıplayıp hoplama için.
Soldan çıkacak.
Bak şimdi bana
Soldan bomba attı bize.
no scope devran derler abim bana. Cam basmadan gelirim böyle adamın üstüne. Ama lan sağda adam olduğunu niye unutturdunuz bana? <laughs>
Orada da var.
Dur bro dur. Cam basıyorum.
Aa, doch da bayılmış.
Aynen.
Dur dur dur.
Şimdi tutuyor.
Dohu kaldırayım da. Tamam devran pikletme çok.
Ben tabi yerden bakarım kardeş, merak etme.
Cam basıyorum.
Tamam ben tutmaya çalışıyorum.
Candayım. Çok yakın durmasak mı?
Enver bir sisin yok mu gülüm?
Yo. Açık değil ki <laughs> şey.
Var bende, var bende, atıyorum.
Tam solu baydım.
Gel şimdi bro. Gel şimdi bro bana.
Ona keşke yedirebilseydik.
Bravo. Bravo Enver.
Baydım, bir daha baydım, bir daha baydım. Nice.
Tamam. Bomba attım oraya.
Nice, bu da bayıldı.
Tamam.
Candayım.
Last one, last one.
Candayım. Sorry.
Arada iki düşman olması lazım. Gel. Solda. Çok iyi be.
Hepsi gitti.
Çok iyi.
Çok güzel be.
Yaptığım at. Ya ben niye gitmedim biliyor musun? Çünkü her türlü bizi ezerlerdi. Yan gittiğimiz için sprey yedirirlerdi. Aldım.
Ben de baktım durunca kafayı yedim.
O hiç sıkıntıydı ya.
Dedim sıçtık herhalde.
Ben de aynı arabada bayıldım. <laughs> Yukarıda adam bizim
Kardeş dedim şimdi drop'a bulaşmayayım adamlar. Şimdi YouTuber motoru başımıza bela açarlar bunlar.
Ay AWM aldım.
Tamam.
tehlikeli adamlar ha.
Karı çektim ben o zaman kardeş.
Tehlikeli adamlar.
Tamam.
Uzatılmış dikey attım ben buraya baylar.
8 skobunuz varsa alırım AWM'ye.
Groza oynamayan varsa Groza'yı aldım vallahi.
<laughs>
Ne oldu?
Sağ olun.
Burada M4 var, Komp var, 6x var.
Can çekişti biraz.
6x mi? Oo geldim.
Alırım. Ya yeter artık be Do.
Abi skobum yok. AWM'ye 4 attım abi.
Saçmalama.
Abi AWM'ye scope istiyorum ya. Sadece AWM oynayabiliyorum. Kar oynayabiliyorum burada ben. Ne yapayım? Sprey mi spray yok.
Tamam abim benim bir saat.
Allah'ım saç görsün bot geldi de vurdum sonunda birini. Şusun başka arkadaşlar.
Neyiniz eksik? Ben her türlü fullüm ha.
Oğlum 4x attım.
Kom yok sadece.
4x attım. 3x buldum ya. Alo.
Lan. Ha.
Alo 4x attım. 3x buldum. Alo.
Tamam aldım aldım aldım. Teşekkür ederim.
<laughs> Ya belki bu botta
Gel
6 tane benim ekranlar.
vardır.
ya gel gel gel. Sen ben sana güzel yapacağım değilsem güzel yaparım.
8'i ne yapayım be? 6 isterdim abi. Tamam aldım.
Kara takacaksın kardeş, ne yapacaksın?
Gel gel.
Bu da beğenmez vallahi.
Dur dur 4'se ben de bunu alayım.
<laughs> O da 4.
Bende de 3 var abi.
Köprüyü kapayabilirik. Drop oynayabilirik. Basıyorum karşıya.
Geri gir.
Bas bas. Oo.
Ne oluyor lan?
Takıldı beni. Oyun donuyor
Oha oyun
Evet evet.
benim niçin?
Adam bakıyor, adam bakıyor.
dondu vay o.
Oy!
O neydi lan?
Şakası.
Orada
Al al al.
Bir tane daha var.
oyun da var.
Bir tane daha yedi.
Oğlum çok yavaş. Çok yavaş lan.
Vallahi ben gidiyorum.
Atladı aşağı.
Tamam.
Ben sana bir şey bomba attım, gitme. Benim oyun dondu.
Şeyde benzinlikte bize bakıyor. 1 7.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Baydım onu.
Alabilirim. Ve biri beni alabilir, beni vuruyor
Sis attım.
Tamam.
Oo.
bir şekilde.
Sis attım.
O da bayıldı. Tut.
Arabayı patlatmasınlar, patlatmasınlar. Arabayı patlatmasın.
Ölmem ölmem. Ölmem ölmem. Anlamsız bir kastı benim oyunum burada. Çok anlamsız.
Donduk hepimiz kardeş.
Beni de dondu be Barış.
Ben scope bulmam lazım.
Şimdi
O da düştü.
Canaz bravo.
Allah'ım 3x ağzına. Aa 8 buldum. Vallahi 8 buldum chat. Aha tamam sıçtın.
Arka.
Lan.
ben
Benzinin arkasındadır.
doch dikkatli.
Tamam.
İki kişi ha.
Burada değil şu anda.
İyiyim, inmiş olabilir doch.
Arabanın olduğu yerde olabilir.
Baydım bir.
Ayak izi içeride.
Çok güzel.
Ha.
Hepsi gitti.
İçeride bunlar ya. Biz de boşuna dolandık, uğraştım boşu boşuna.
Hepsi gitti gitti gitti. Bomba ettiler.
Okey. Ulan 3x'te de yaptım yapacağımı yine ya.
Benim silah anlamsız sekti demeyecek ya. Hareket ediyordum diye galiba, bilmiyorum.
Emülatörde şey olmasa abi, optimizasyon sorunu maksimum olsa var ya ne oyuncular olur var ya.
De mobil oyun yani, çok da şey etmemek lazım.
Evet. Çok da fazla bir optimizasyon beklemiyorum da.
Dönüyorum arabaya doğru. Nereye vereceğim soru
Ay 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 geldi.
Aa.
Vallahi son anda drop shot çektim ha.
Kabus. Kabusis. Mısır yani.
Gade.
Arabanın canı ne durumda o arabanın?
Bu arada dağda araba durmuş.
Benzini yok.
Dağda araba durmuş 190.
Evet, onu biliyordum. Go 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 go.
Tamam. Var bir AWM vuruşum daha, hadi bakalım.
Ona güzel vurdun ha, bravo. Ne oldu?
Teşekkür ettim.
Ne demek? <laughs> Rica ederim.
O araba yoktu.
Aa, önümüzde araba
Gidiyor
Ha gidiyor
gidiyor.
gidiyor araba önümüzde önümüzde.
araba. Benzinim yok. Shift basmayacağım.
Biraz abartmadın mı Doch?
Ya adam renderlasa öldüydü bu arada da neyse.
Ya ben oradaki adam.
Oha gene dondu.
O
Geri döndü geri döndü.
Durdu.
dörtler durdular. Gidemem gidemem. Dört durdular, gidemem. Gidemem.
Siz naneyi yemediniz mi şimdi?
Biri düştü. ABN.
Oşinga!
7-1.
2.
Yalnız
Tepe.
Dağda dağda.
Tepeye çıktı.
Arkadaşını ağaçta mı kaldırıyor yoksa bir tanesi? O da gitti.
Çok güzel be.
Last one.
kaya kaldı.
Taştaki mi kaldı?
Ağaç olması lazım bro galiba.
O da gitti.
Çıktı çıktı.
Gitti bitti, temiz.
Çok güzel be.
Temiz.
Güzel.
AB'lerin içinden geçtiniz lan.
Çok hasarım var
Eşek şeyi kadar
Mantıklı oynuyor bunlar.
ya.
ekranda AWM oynamaktan keyif alıyorum.
AWM'si var, isteyen alsın.
AWM mermilerini ben cukkaladım bu arada.
Ben alsın alacağım.
7'ye 1 de 7'ye 12 oldu. Atarım yarısını isterseniz.
Tamam.
Adamlar var ya, çok o kadar alakasız yerde durdu ki bu arada.
Ne için geri döndü ki bunlar?
Bizim rushlayacağımızı düşündü de ben yemem o hatayı, bir defa yaptım hayatım boyunca, bir daha yapmam.
Mal ya döndü oradan geri. Direkt kaçsaydı keşke.
Arabaya tekrar ilerliyorum bu arada. Bu arabaya geldik de benzinimiz yok bizim, değil mi?
Onun için vurdum. Benim bir yerde hasarım var da kilim yok. O yüzden üzüldüm de o yüzden vurdum onu.
Garajda vardır büyük ihtimalle.
Garajda araba yoktu da benzin varsa vardır. Tam benzinimiz buraya kadardı.
Ne kadar temiz kalpli bir insanım. Bak burada çıktı. Şey.
AWM.
Ben de benzin buldun zannettim, sevinirim.
Benzin var mı adamda ya? Evet, ben de ona sevindiydim de.
Buralarda yok.
Alan bu tarafta. Bence köprü tarafından gelen olacak diye düşünüyorum.
Aynen köprüyü kerileyebiliriz.
Biz burada duruyoruz da. Aa, burada benzin buldum ben. Arabaya toplan abi, arabaya toplan. Bence bu alanla benzin daha fazla lazım olacağını düşünmüyorum abi.
Oğuz.
Efendim?
Fazla mal göz yanmaz kardeş.
Bir şeye şaşırdığında da şey de kardeş. Kakole de.
Bir şey şaşırdığımda ne diyeceğim?
Gavolem.
Gavole ama sen gavole de lan kakole yaptın tamam de.
Gavole demek daha zor olduğu için zaten direkt orijinal Gavole mi diyorum ben.
Tam gavole de.
Gavole.
Gavole.
Kakkole.
<laughs> Bak bence gayet güzel yapıyor adam.
Beni almadın, beni almadın.
<laughs> Bırakma.
Gel. Kalk yerine yat gibi.
Bizim devran şey gibi ya.
Adam galiba şuradaki ya.
Aynen aynen, ben de bir tane adam gördüm gibi oldu. Dur bekle, şu taşın arkasında adam mı gördüm?
Şu taşın arkasında.
Yo.
Ne?
Ne göz?
Oğlum ikimiz de gördük ama.
Ne gözü var ha?
Nasıl yani?
Aa kastı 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 kastı.
Kakkole.
Kastı.
Benzin atıyorum.
Oğlum bayağı kastı.
Adam karşıda, karşıda adam var.
Karşıdan gelir, karşıdan gelir aynen.
Geliyor araba gelir araba gelir araba geliyor.
Araba gelmiyor.
Durur.
O bizim bıraktığımız arabaymış ya.
Hayır hayır.
Aa gördüm gördüm,
Aha adamlar.
Aa adam.
bakıyor bakıyor
Yedi benden.
Tamam.
Basalım mı, ne yapalım? Yoksa basmayacak.
Bas. Bas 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 bas. Gel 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 gel.
Ne oluyor be? Kim kimi bas? Yani bu araba gene bende kaldı ya.
<laughs> Doch yeter lan dedi. Aşağıda aşağıda aşağıda. Solda.
Tamam bir dakika.
Bırakın arabayı ezeyim onu.
Lan.
Lan orada değiller. Yedi.
Tamam.
Vallahi seni çaldırmam.
Tamam.
Kimselere bırakmam seni aslanım.
Burada burada burada.
Tamam.
Kimselere bırakmam aslanım seni. Bana sık. Bana sık. Bana sık.
Yedi.
Ya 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 Allah kahretmesin sizi ya.
<laughs>
Abi quick scope
Çok güzel.
Ya.
atıyorum. Adam ölmüyor ya. Çıldıracağım.
Çocuk gibi ağlayın.
Diğerleri nerede abi acaba ya?
Gerçi araba denizdeymiş bizim.
Aynen, bizim adam niye denize sürdü onu da anlamadım.
Evet ben de o abi dümdüz sürdü ve etrafına bakıyordu herhalde düz sürüp ya.
Kardeş ben hışımdan atlayınca arabadan arabanın geri gidebileceğini düşünmedim, ileri gidebileceğini. Tek abi ya.
Adamı gördüm, 170 ilerliyor.
Vuran lorlik olsun.
Şeyde. Aa bir dakika dur. Ulan botmuş ya.
Kim vurdu? Barış vurdu. Barış lorlik oldu.
170 dedi adam 175'teydi. O yüzden vurdum.
Çok özür dilerim abi.
<laughs> Yalan söylüyor.
<laughs> Yani yanlış info.
Bir şey söyleyeyim mi? Şey tepelerinde olabilirler ya. Şu oha sesi gelmiyor lan. Birisi öldürdü ama bence daha arkası falan olabilir ya.
Burada bir araba durmuş. Buraya mı Nova'da bir olmadığına?
Yani.
Ya olabilir, olmayabilir de.
Vardı da çıkmıştır ya. Bir body.
Nerede? Dağ.
Ya doch söylemez olaydım. Niçin ben bencillik yapmam ki ya?
<laughs>
Son bir.
Sür doch götür beni gittiğin yere.
Gel Gigi gel.
Push talk al be Devran.
Ne yapayım?
Sen işte bizim Türkiye'de push talk dersen. Nasıl çıktı?
Tek attım da o yüzden.
Nereye konuşursunuz lan oraya?
Oyunu bilmek gerekiyor birazcık abi.
Ben gidiyorum ya.
Ha, buradan oyunu bilmek mi oldu yani şimdi?
Evet abi. <laughs>
Ben bunun üzerinde adam vardır diye 2 saat dedim, o da bir baktı.
Bu tarafa gelsen burada adam olup olmadığını göreceğim bence de.
Ben de bu al.
Tepede. Bu önümde.
Eyvallah.
Tamam.
Yedirmem vallahi kimseye.
İyi kilimiz var ya galiba.
Hadi hayırlı olsun.
Doh'ta vardır.
Allah'ınız var.
Onun üzerinde vardır Doh'ta.
13 ya bende.
Çala çala kardeş, çala çala.
Çala çala.
Dağ dedik. Dağı vurdu.
Anladım.
Köşe dedik, köşeyi vurdu.
Bakayım. Bir dakika.
Bak bakalım.
22, 31, 34.
Güzel.
Doğru hesapladım değil. Hızlı hesapladım ama doğru hesapladım. Hayır.